Merhaba dostlar, bugün sizlere orbeaların bakımı ile ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum. Yani hepimizin de bildiği gibi halk arasında leş kaktüsü dediğimiz, damat bohçası dediğimiz türler bunlar. Zaten birçoğumuzda var, birçoğumuzda bakımını biliyoruz. Çünkü bakımı ve çoğaltılması gerçekten çok kolay. Aynı zamanda çok hızlı büyüyebilen, çok çabuk çoğalabilen sorunsuz türler dostlar. Bu orbea variegata, bu da orbea variegata pink. Bu arada yanlış telaffuz ediyor olabilirim ama açıklamalar kısmına doğru şekilde yazacağım dostlar. Bu orbea variegata olan zaten dediğim gibi hepimizde var. Bahçelerimizde bile büyüyebiliyor. Her şartta hayata tutunabiliyor. Öncelikle bunların bakımı için dostlar kesinlikle açık alan şart, bol güneş şart, bol esinti şart. Esinti aldıkça, güneş aldıkça görüyorsunuz dallarda böyle renklenmeler, böyle sık bir gelişim, hani bozuk olmayan bir görüntü oluşuyor. Eğer dallar çok yeşillenmişse, çok uzuyorsa, çok şekilsiz büyüyorsa dostlar, o bitki yeterli güneş almıyordur ve yeterli güneş almazsa da çiçek açmaz. Genelde biz bu kadar basit, çabuk büyütülüyor ve çabuk çoğalıyor diyoruz ama bazı dostlarımız da şunu söylüyor. Neden benim orbealarım çiçek açmıyor diyor. Bunun tek bir nedeni var, güneşsizlik. Hatta güneş onlar üzerinde o kadar etkili ki dostlar, güneş alan orbeaların çiçek renkleri bile koyuluğu, açıklığı değişebiliyor. Yani az güneş alan bir orbea variegata'nın ya da pink'in çiçeklerinin renkleri biraz daha soluk olabiliyor. Çok güneş alanın daha canlı olabiliyor. O yüzden de çiçeklerin güzelliği, sağlığı için güneş almaları şart. Aynı zamanda bazen dostlarımız özellikle kış dönemi dallar neden morardı, neden böyle kızardı, bir hastalık mı oldu diye genelde soruyorlar. Hayır, bütün sukulentler gibi onlar da soğukla, güneşle beraber strese girip renkleniyorlar. Aslında bu onlar için daha güzel, sağlıklı ve dayanıklı olduklarını da gösteriyor dostlar. Hiç endişelenmeyin. Dediğimiz gibi çok dayanıklı türler. Bizim için bakımı ve üretilmesi de çok kolay. Ama bilmeyen dostlar için üretilmesiyle ilgili bahsetmek istiyorum. Şöyle dostlar, bir tane dalını kırıyorsunuz. Daha önce leş kaktüsü videomda da söylemiştim. Şöyle bir tane dalını kırıyorsunuz ve onu kuru toprağa dikiyorsunuz. 15 gün su vermiyorsunuz. Bu kadar.
Kopardığımız dalı isterseniz kesebilirsiniz. Bakın keserseniz de köklenir. Yani o kadar dayanıklı ve güçlü türler ki her şartta kök yapabiliyorlar. O yüzden hiç endişelenmeyin. Zaten kendi kendine de tek dal diktiğinizde böyle kocaman coşarak saksıyı tamamen kapatacak. Saksı seçimi dostlar çok derin de olmamalı, çok böyle sığ da olmamalı. Tam boyutuna göre olmalı. Bakın bu küçük bir fideydi. Tek bir dal olarak dikmiştim. Minik bir tenekede. Bu büyük bir fideydi. Biraz daha büyük bir tenekede zaten kapladı. Ben onları sonbaharda saksı değişimi yapacağım zaten. Daha da çoğalacak. Hani daha geniş bir yere geçecek. Daha da çoğalacak. Ama çok büyük saksılara gerek yok. Yani hiçbir sukulentte aslında çok büyük saksılara gerek yok. Çünkü biz zaten her yıl saksılarımızı, topraklarımızı değiştiriyoruz. Ve çok kolay türler dedik, çok da güzel türler dedik. Açık alan, güneş dedik, bol esinti dedik. Bir de hastalıkları var dostlar. Çok çabuk hasta olabiliyorlar. Yani şöyle, bitlenmeye karşı kesinlikle çok dayanıksızlar. Bu orbeyan benim küçük bir bit vukuatı yaşadı ama hemen temizledim, ilaçladım, kurtardım. Fakat düzenli ilaçlamasam inanın anında yine bitlenecekler. Bitlere karşı çok dikkat etmemiz gerekiyor. Orbeaları bitler gerçekten çok seviyor. Bu yüzden saksılarını böyle diplere doğru bakıyoruz. Çok güzel kontrol ediyoruz. Herhangi bir bit vesaire zaten olursa görürüz onları veya mantar varsa görürüz. Bunu mutlaka müdahale etmemiz gerekiyor. Çünkü orbealarda bit ve mantar geldiğinde dostlar bitki çok kötü hale geliyor. Bir de saksı biraz önce söylediğim gibi saksılar çok büyük olmayacak dedim. Ama şurada olduğu gibi çok küçük de olmayacak. Bunu testinin içine bir dal olarak dikmiştim fakat böyle bir yıl içerisinde çok coştu. Bakın dallar sararmaya başlamış. Artık beslemiyor dostlar. Yani şurada görüyorsunuz. O kadar sıkışmış ki hatta bakın içte yavru kalmış. Tabii ki ben onu hemen ayıracağım ve çıkaracağım. Çünkü yazık, bakın orada yavru dışarı bile çıkamıyor. Bu kadar hani sıkı bir şekilde durması da onun hastalanmasına neden olur. Artık dalları besleyemediği için dostlar sararmalar başlamış. Hatta böyle bir şekilsiz olmaya başlamış. Ama bakın şuradaki yeterli besini aldığı için şu dal o besinle daha da sağlıklı görünüyor. Ama bu taraf çok sıkışmış, altta kalmış. Kökler eminim çok sıkışmıştır. O yüzden de çok sağlıklı durmuyor. Bu saksıyı kesinlikle değiştirmem gerekiyor. Daha sağlıklı büyümesi için.
Ve özellikle orbealar kötü kokar mı? Çok az, mesela pink olanın kokusunu ben hiç algılamıyorum dostlar. Varla yok arası. Bu tür damat bohçası dediğimiz bu tür hafif bir kokusu var ilk açtığında sabah saatlerinde. Ama inanın onu bile almıyorum. Yani o kokuyu bile almıyorum. Çünkü açık havada olduğu gibi şu anda görüyorsunuz çok rüzgar var zaten. Açık havada olduğu için kesinlikle kokusunu almıyorum zaten. Bu yüzden hiçbir problem değil. Zaten biz orbealara dış mekanda baktığımız için koku problemi hiçbir şekilde olmuyor. Dediğim gibi Pink'te şu güzelliğe bakın. Hiçbir şekilde koku yok. Bunda çok hafif bir koku var. O da sabah saatleri ilk açtığı dönem. Ama bugün yaklaşık 5. günü bu çiçeklerin dostlar. Hala çok sağlıklı ve güzel görünüyorlar. O yüzden hemen hemen koku kalmadı diyebilirim. Zaman içerisinde kaybediyor. Sanırım belirli evrelerde arıları kendisine çekebilmek için belirli kokular salgılıyor. Ama bunu daima yapmıyor. Benim düşüncem o. Ve dostlar, orbealarda hani hepimiz birbirimize birer dal veriyoruz, çoğaltıyoruz ya da satın alıyoruz. Geldiğinde özellikle nereden alırsak alalım, seradan ya da arkadaşımızdan, geldiğinde mutlaka ilaçlayıp dikin. Çünkü bunlar köklerinde çok fazla bakteri getirebilen türler. Benim çiçeklerim hastalanma nedeni ya da bitlenmişse onun tek nedeni dışarıdan gelen orbealar oldu. Kesinlikle önce geldiğinde bit ve mantar yok gibi göründü ama ilaçlamadan diktiğimde hemen bit ve mantar oluşturmaya başladı. Bir şekilde kökünde ya da işte gövdesinde bunları taşıyabilen bir tür olduğunu düşünüyorum. Mutlaka aldığınızda dostlar ilaçlamadan dikmeyin. Bit ilacı yapın, mantar ilacı yapın. Kesinlikle buna çok dikkat edin. Bir de orbeaların ben çok fazla besin ihtiyacı olduğuna inanmıyorum. Genelde soruluyor, vitamin veriyor musunuz deniliyor. Ben vitamin kullanmıyorum çünkü bu kadar bitkiye zaten vitamin kullanmam da şu dönem maddi ve manevi mümkün değil. Bu yüzden kullanmıyorum. Tabii güzel bir kaliteli marka olsa kullanırım ama 4 yıldır kullanmıyorum dostlar. Orbeaların da ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü toprağım çok kaliteli. Toprağın kalitesi çiçeklerin rengini ve miktarını kesinlikle belirliyor dostlar. Toprak karışımı videomu izlerseniz zaten içeriğin ne kadar zengin olduğunu göreceksiniz. Çok geçirgen ve çok vitaminli bir toprak. O yüzden de herhangi bir vitamine ihtiyaç duymuyorum. Toprak besini yeterli olduğu için de çiçekler bu kadar canlı ve güzel açabiliyor. Bu bir de orbea variegata Şöyle bir özelliği var. Hep dikkat ediyorum. Bunların da kendi içlerinde aslında alt türleri var. Yani bazılarının yaprakları biraz daha yuvarlak, desenleri daha farklı. Ama dostlar her çiçek farklı açıyor. İnanın, desen olarak bahsediyorum. Yani bu hani görüyorsunuz şu desenleri, leopar desenleri. Hiçbir zaman resimleri karşılaştırıyorum, çiçekler aynı açmıyor. Yani hep bir şekilde bir farklılık oluyor. Bu Orbea Pink'te de desenlerine bakıyorum, çok farklı oluyor. Hani böyle her biri sanki farklı çiçekmiş gibi geliyor bana. Başkasına aynı gibi geliyor olabilir ama kesinlikle desenlerde farklılık oluyor. Bazen şu kenarlardaki kontürleri farklı oluyor. İşte renkleri ve çiçeklerin büyüklükleri bile dönem dönem değişebiliyor. Bu tamamen bitkinin kendi yapısıyla alakalı. Zaten toprağımız kaliteli, güzel bir saksıda, o zaman hiç korkmaya gerek yok. Çok fazla çiçek açacak ve canlı çiçekler açacak. Çiçek açmıyorsa eğer orbeyanız dostlar yeterli güneşi alamıyordur. Toprağınız kalitesizdir, yeterli besini alamıyordur. Ama şunu söyleyeyim, bu gösterdiğim klasik orbealar kesinlikle bahçe toprağında da mutlu yaşayabiliyor. Bahçe toprağının da kalitesi çok önemli. Tabii böyle çamurlaşan, balçık olan bir topraktan bahsetmiyorum. Böyle humuslu güzel bir toprak, bahçe toprağı, biraz belki kumla karışık. Çok rahat büyüyebiliyor. Yani çok fazla ortam, çok fazla işte besin ihtiyacı ya da özel itina istemeyen aslında en kolay türler. Özellikle sukulentlere yeni başlayan dostlara kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü ben ilk deneyimimi bunda yaşadım dostlar. Çok da mutluyum. O yüzden de diğer türleri büyütmeyi de öylece öğrendim. Pink'i daha sonra aldım. Bakımlarının aynı olduğunu gördüm ve daha da mutlu oldum. Sormak istediğiniz sorular olursa eğer alta yazarsanız dostlar hepsine cevap veriyorum elimden geldiğince. Abone olursanız, beğenmeyi unutmazsanız çok teşekkür ediyorum.